Arkadaşlar bugünleri Minecraft'ta hedefleri vuracağız. Gördüğünüz gibi buralarda bayağı hedefleri var. Gittikçe hem büyüyor hem de zorlaşıyor. Biz de bu hedefleri vurmaya çalışacağız. İlk hedefimiz burada. Gördüğünüz gibi bayağı küçük ve vurulması çok kolay. Hemen isterseniz vuralım. Bakalım vurabilecek miyiz? Ya tam ortadan vurmadık da tam ortaya yakın ya böyle, neyse. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi kre Creative Mode'da oynuyorum. Survival'a neden geçmedim diyor sorarsanız arkadaşlar, Survival'da yani oklarımız bitme ihtimali var. O yüzden Survival'a geçmedim ben de. Bakalım on ikiden mi? Ya hayır ya, ben ne kadar böyle nişansız bir adamım ya. Tekrardan vuralım. Abi bir tane kalmış. Vallahi bir tane kalmış. Dur. Aldık yanlışlıkla oku. Yani tekrardan sıkalım buraya. Tam ortadan on ikiden vurduk. Oha. Biraz bu tarafa. Hop. Süper. on ikiden vurduk. Şimdi buraya nasıl vuracağız? Tabii ki de vururum ben sanırım. Attık. Ya tam yanına gelmiş ya, neyse. Uzun hedeflerimi vuracağım düşünmüyordum. Hemen şuna buradan sıkalım. Ya yine yanına geldi ya. Heh tamam, küçüklerden. Attık. Tamam. Şuradan atabilirsek. Tabii. Ya atamıyoruz ya. Şimdi burada atalım. Ya yine atamadık. Vallahi bu nasıl bir işti kardeşim ya. Ben çok nişansız adammışım. Şöyle hemen buradan vurmaya çalışırsak. Daha ne kadar var ya? Dur. Ok alalım. Ok aldık tamam. En son burada kalmıştık tamam. Bu hedefte kalmıştık. Şimdi onu da vuralım. Hemen sıkacağım buradan kafasına. Hedefim tam on ikiden vuracağım. Umarım on ikiden vururum. Ve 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 attık. Ortadan vurmuşuz ya. Yine bu çizgide bakın. Bu kare çizgisinde küçük kare var ya, oradan vurmuşuz. Tamam. O da idare eder. Hatta bayağı idare eder. Şuradan vurmaya çalışırsak. Bir gıdım şey kalmıştı arkadaşlar. Bir gıdım da ilerleseydi vallahi on ikiden vurmuştuk. Şimdi şuna sıkalım.
Sıktık mı? on ikiden tam. Arkadaşlar ben buradaki hedefi vuramadım maalesef ki. Şimdi diğer hedefe geçelim. Bu arada arkadaşlar bir gıdım yer kalmış. Bakın hatta göstereyim. Bakın bir gıdım yer kalmış ki tam on ikiden vurma. Dur bir dakika, buradan oku yeniden alalım. Çünkü buradaki şeyi göstermek için oraya ok attım. Ya tam yandan vurduk ya. Şimdi bura, bura vurabilecek miyiz? Burada arkadaşlar dur. En uzaktan vuralım. Vurabilecek miyiz bakalım, görelim. Hep beraber görmüş olalım. Ben bayağı gidiyorum arkadaşlar şu anda. O hedefi vurmaya çalışacağım. Bazı arkadaşlar bize destekleriniz çok önemli. O yüzden video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hala bildirimleri açmadıysanız bildirimleri açarsanız video ekrandan da haberdar olursunuz. Yine reklamımızı yaptık tam. Bu hedefte buradan vurmaya çalışacağız. Vurabiliriz mi? Bence vururuz. Bu hedef vurursam arkadaşlar lütfen bu videoya yüz tane like gelsin. Hadi bakalım. Ve vuruyoruz, vuruyoruz, vuruyoruz. Vurduk. on ikiden mi? Bir kadar bir şey kalmış. Arkadaşlar lütfen bana bir tane şans daha verin. Bu hedefi vurmaya çalışmak istiyorum yani. Bu hedefi vurmak istiyorum. Bu hedef arkadaşlar tam. Bu hedefi şey yapacağım. Şanslı hedef yapacağım. Tam on ikiden vurana kadar bu hedefi deneyeceğiz. Lan oklar nereye kaybolmuş lan? Oha, oklar kaybolmuş arkadaşlar. Şunlara bak. Oklar neden kayboldu bu arada onu anlamadım. Neyse. Oklar kayboldu ya. Tam. Şimdi on ikiden vurabilecek miyiz? Vurduk. Hayır, vuramadık. Ok alalım tekrardan. Tam yakında vurabilirsek vurabilecek miyiz? Bu arada neden gece oluyor ya? Hemen şunu gündüz ayarlayalım. Tamam, gündüzümüzü de yaptık. Bunu on ikiden vuramıyorum ben abi. Lan on ikiden vurmuştum lan. Oha, kör gözümle gördüm, on ikiden vurmuştum. Lan. Tekrardan aldım oku. Lan ben ne kadar gerizekalı insanım. Lan tam on ikiden vurmuştum. on ikiden vurmuştum. Bu arada oklar kayboldu. Tekrardan vurmayacağım. Zaten siz videonun ileriki kısımlarda vurduğumu gördünüz. Orası yeter size arkadaşlar. Hemen şuradan oku vurmaya çalışalım. Umarım vurabilirim. Ve şansımızı deniyoruz.
Bir tane daha denemek istiyorum arkadaşlar. Tam on ikiden böyle vurmaya çalışacağım. Dur. Şunu alalım. Biraz hazırlıklanalım. Şöyle şöyle şöyle. Ne yapalım hazırlanmak için? Kılıç alalım. Kılıç, kılıç, kılıç. Kılıç aldık. Tavukları iyi pişirmişim. Hacı da çarşıya göndermişim. Allah şunu. Bunları envantere atalım. Tam hazırlığımızı yapalım. Hazırlığımızı bu slime'da gerçekleştirmek istiyorum. Geber lan, geber. Tamam. Büyük slime öldürdüksek artık umarım bu hedefi de vurabiliriz. Hadi bakalım arkadaşlar, bu hedefi vurursam lütfen video like atın, kanala abone olun ve bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi bakalım, hedefi vurmaya çalışıyorum da inek çekil. Vuracağım şimdi kafasına. Geberttik. Tam bunları bizim işimiz yok bunlarla. Hadi bakalım. Hedef vurmaya çalışacağım arkadaşlar. Hedef vurursam bu videoya like atın. yüz tane like gelsin. Kanala abone olun ve kesinlikle bildirimleri açın arkadaşlar. Hadi bakalım. Hedefi vurmaya çalışıyorum. Vuracağım şimdi buradan. Umarım vura, vurmamı gerçekleştirebilirim. Hadi bakalım. Oha, vurdum arkadaşlar. Vurdum, vurdum, vurdum. Yeter. Tamam arkadaşlar, vurduğumuza göre video lütfen like atın, kanala abone olun ve kesinlikle bildirimleri açın. Hadi bakalım arkadaşlar, seviliyorsunuz, kendinize çok iyi bakın, bay bay.